İstanbul her şeyin en güzel, en zirvede yaşandığı, bizim de aynemiz olan bir kent, bir şehrimiz. Mekanı cennet olsun Emin Işık dede, Allah'tan cennette İstanbul istiyorum diye niyazda bulunurdu. Çok enteresan. İstanbul'un Ramazanlarının dününe mahsus kayıtlar var. En başlıca e, mahyalarla donanan bir şehir. Ramazan-ı Şerif geldiği zaman işte donandı kandillerle. O mahyalardan halka en güzel mesajlar, paylaşım ayı, rahmet ayı, bereket ayı, hatta esprili mahyalar da var. Yine mahallede çocukları şenlendiren Ramazan'a mahsus etkinlikler var, faaliyetler var. Geçmişte yapılmış bunlar. Hep çocuklar üzerinde. Mesela diş kirası. Fıkara taifesine verilir, şuna verilir, buna verilir ama asıl çocuklar, Ramazan ve çocuk İstanbul'da ve her yerde bizim özellikle İslam'ın Anadolu ve İstanbul yorumunda bir neşe, böyle bir heyecan, böyle bir zevk, zevki selim sahibi insanların şenlendiği, farklı bir havaya girdiği, büründüğü bir iklim, bir tatlı huzur iklimi diyebiliriz bir yine bir İstanbul şairinin lisanından. Burası bir payitaht. Her ne kadar yönetimler, rejimler değişse de yani ne diyorlar? Şerefül mekan bil mekin. Burada yerin üstünde de yerin altında da bu şehre büyük katkılar sunan cihan şumul, ezel ve ebed her daim değer katan, değer üreten isimler var. Yani Yahya Kemal İstanbul'un nüfusunu altıyla beraber hesaplıyor. İşte bir milyon rakamlar çıkıyor. Büyük büyük rakamlar. Diyorlar ki ya ne yaptın şu an nüfus sayımlarına göre demografi şu şu. Ya biz yerin altındakileri de yani evvel giden ahbabı da beraber e, sayıyorlar. Çocuk ve Ramazan deyince durmak lazım. Çocuk, anne ve Ramazan. Ben o çocukların gözündeki Ramazan sevincini görünce her gün ağladığımı biliyorum. Bir baba geliyor, anne peşlerinde, iki çocuk, yani ışıl ışıl ufak ufak bir şeyler al. Kıt kanaat, hani ücra ve fakir İstanbul'un çocukları Yahya Kemal'in diliyle. Onlar orada işte mehteri seyrediyorlar, kuklaları, hacivatları, kara gözleri, birkaç işte pamuk şekerleri, Osmanlı işte macunlar falanlar falanlar alıyorlar. O günün yorgunluğunu o çocukların gözleriyle uğurluyoruz. Mesela fakirin de bir Ramazan hatırası var. Kendime böyle herhalde dörtlü beşli yaşlarda ayva, üzüm, kayısı, zerdali bahçelerine ayın şavkı düşmüş gece ve muhterem rahmetli valideciğim bizi sahura kaldırıyor. Gözlerimi açar açmaz örtme deriz, önü açık. O açık olan yerden mehtabın o, bağ, o bahçeyi kapladığını, hala tüylerim diken diken olur. İstanbul Ramazanları bir başka, Ramazan İstanbul'da yaşanır Sözü hakikaten işte Mekke-i Mükerreme'den, Medine-i Münevvere'den, Bağdat'tan, Şam'dan, İran'dan, Türkistan'dan, Balkanlardan birçok yerden sanatçı getirdik. O yabancı, yabancı dediğimiz sınırlar olarak yabancı gördüğümüz, oysa aynı ruhu, aynı iklimi paylaştığımız insanlar hepsi ittifakla Ramazan İstanbul'da yaşanır diye. Çünkü bir tarafta dopdolu camiler, bir tarafta işte etkinlik alanları, çadırlar, sahurlar, iftarlar, müziğin, işte Kur'an-ı Kerim tilavetleri uluslararası muhteşem bir Ramazan akışı, Ramazan yaşantısı vardı. İstanbul denilince akla Yahya Kemal Beyatlı geliyor. Çok büyük bir şair. Kelimelerle İstanbul'u adeta muhteşem bir tuvale yerleştirmiş. Ecdadın yapa geldiği zaferinden, mimarisinden, bahçesinden, kahraman, bütün bütün güzellik adına ne varsa hepsini mısralarında nakış nakış işlemiş Üskübi bir büyük şair. Yahya Kemal'in İstanbul Ramazanlarını ve İstanbul'u nasıl gördüğünü Atik Valide mısralarında görüyoruz. Muhteşem bir şey. Ezberimiz çok kuvvetli değil. Hata da yapmak istemiyoruz. İftardan önce gittim Atik Valide semtine. Kaç defa geçtiğim bu sokaklar bugün yine sessizdiler. Fakat Ramazan maneviyeti bir tatlı intizara çevirmiş sükuneti. Semtin oruçlu halkı süzülmüş benizliler, sessizce çarşıdan dönüyorlar birer birer. Bakkalda bekleşen fıkara kızcağızları az çok yakından sezdiriyor top ve iftarı. Meydanda kimse kalmadı artık bütün bütün, bir top gürültüsüyle bu sahilde bitti gün. Top gürleyip oruç bozulan lahzadan beri, bir nur onu neşe kapladı kerpiçten evleri. Ya Rab, nasıl ferahlı bu alem, nasıl temiz. Buraya kadar gördüklerini anlatıyor. Muhiti, semti, yapıyı, çocukları, hep ve kerpiç evler, Üsküdar kerpiç evler. Ve şair şimdi buradan itibaren gönlünü dinlemeye, gönlünden geçeni söylemeye başlıyor. Muhteşem. Tenha sokakta kaldım, oruçsuz ve neşesiz. Yurdun bu iftarından uzak kalmanın gamı, hadsiz yaşattı ruhuma bir gurbet akşamı. Bir tek düşünce oldu teselli bu derdime, az çok ferahladım ve dedim kendi kendime, onlardan ayrılış bana her an üzüntülüdür. Madem ki böyle duygularım kaldı, çok şükür. Yani bu milletin, Bu İstanbul halkının, İstanbul insanlarının oruçlu hali güzel, bir de bir mani, bir sebepten ötürü tutamayanlar vardır. Onlar da elemli, dertli fakat saygılı. Oruçsuz geçen günün akşamını gurbet akşamı olarak niteliyor. O iftar sevincini, o fıkara sofracıklarındaki muhabbeti, demi, safayı, ziyafeti, o manevi mükellef hali, ahvali öyle özlüyor. Ne muhteşem koymuş şairimiz. Böyle. İstanbul musiki bir şehir. Diliyle, rüzgarıyla, topografyasıyla, her şeyle, insanıyla, kadınıyla, çocuğuyla, bütün, bütün, bütün bir büyük senfoni veya bir büyük beste e, diyelim. Ve makamlı müziğin de zirveye geldiği son nokta. Son nokta şiirde, musikide, diğer sanatlarda, hat sanatında. Mesela Mısır'a, Bağdat'a hat meşk ettirmeye İstanbul'dan üstadlar gidiyor. yirminci yüzyılın başlarında. İstanbul denilince birçok bestekar, birçok şarkı, birçok eser ortaya çıkıyor. Mesela hemen yirminci yüzyılın büyük musiki şinaslarından Tamburi Cemil'in oğlu Mesut Cemil, Cevdet Çağla büyük kemani ki Üsküdari'dir, Acıbadem'de doğmuştur. Babası yetkililerden, rütbelilerden de Bağdat'ta yine musiki meşkine gidiyorlar öğretmeye İstanbul'dan. Bakın Kahire'ye, Bağdat'a İstanbul müziğini götürüyorlar. Daha sonra yetmişli yıllarda biz arabeski ithal ettik. Ama kaliteli müziği bin dokuz yüzlerin başında ellilere kadar Mesut Cemiller, Tamburi Cemiller, bunlar büyük büyük isimler. Orada İstanbul hasretiyle yanmaya başlıyor Mesut Cemil zannedersem. Cevdet Çağla'yı bir odaya hapsediyor. Uzun gider. Bana bir eser yap diyor. Beste yap. Saz semai. Hemen Hazret de yapıyor, çıkartıyor. Bir Acem Kürdi eser. Saz semai. Dinlerlerse güzel olur. Acem Kürdiler, Rastlar, Mahurlar güzel gider. Ramazan'ın makamı Acem Aşiran gibi geliyor. İşte donandı her yer kandillerle Acem Aşiran bir eser. Yine bu Ramazan-ı Şerif'te fakirin dilinde pelesenk olmuş çok da güzel bir eser. bin dokuz yüz ellilerde sözü ve müziği yapılmış T R T sanatçılarından bir mühim zat. Sevgi baht olmuş ezelden bize. Siz de bir türlü, biz de bir türlü. Alaca düşmüş gördüğümüze sizde bir türlü, bizde bir türlü. Farklılıklar, iyi, kötü, hayır, şer, güzel, çirkin, münkir, mümin, bütün hepsini birleyen, tevhid gözüyle bakan bir eser. Rast makamında çok da güzel. Bu dilimde pelesenk. Rahmetli Zeki Altun'un nihavent bir bestesi var. Ey gönül bakma cihane. Bu sık sık Terennüm ediliyor. Paylaşıyoruz. Yine Yalçın Tura profesör, sıhhat bulsun, afiyetle ömür sürsün. Onun bir Acem Kürdi bestesi var. Niyazi Mısri Hazretleri'nin güftesine. Gayre bakma, sen de iste, sen de bul. Bu eserleri sema ediyor. Zekai Dede'nin bir Acem Aşiran büyük bestesi var ki muhteşem, bin cefa etse yare sitem etmiyor bir niyazda bulunuyor. İstanbul'da Nisan ayı çok güzel bir ay, muhteşem bir ay. İstanbul'un en böyle canlı olduğu aylar Nisan, Mayıslar, korularımızı gezerek, sokaklarımızı gezerek dinleyebilirler. Ramazan paylaşınca güzel. Ramazan paylaşınca güzel. Ramazan paylaşınca güzel.